Benim menajere mi ihtiyacım var Allah aşkına? Ya oğlum beni dünya tanıyor ya. Ben şu an Güney Amerika'ya gitsem, ne bileyim İspanya'ya falan gitsem yolda yürüyemem rahat. Ayrıca ben kimseyi de kaybetmedim. O starını kaybetti. Şimdi gitsin o elindeki oyuncularla bir şeyler yapmaya çalışsın kendi kendine.
Ya kardeşim menajersiz oyuncu mu olur ya?
Ben tek tabancayım bu saatten sonra kardeşim. O oluyormuş işte demek ki.
E o işlerle kim ilgilenecek oğlum?
Nesrin. Hatasını anladı, geri döndü. O kadar işte.
Oh! Gelsin Barış'ın o zaman, tamam mı?
Tamam gelsin barışalım. Büyüklük bende kalsın ya. Sıkıntı yok. E kolay değil ya Hakan. Tabii. Öyle kolay değil starını bırakmak.
Bırakmış, bırakmış. Bak şu notlarıma. otuz yaş üstü ev kadınları bile seni bırakmış. Ki onlar kameraların önünde bana bağırdığında bile seni savunmuştu.
Ya anne ne diyorsun Allah aşkına ya?
Al bak işte. Hı. Bütün hayran kitleni kaybetmişsin. Kadın izleyicisini kaybeden her şeyini kaybeder.
Anne daha ilk bölüm yayınlandı. Bir farklı gelmiş olabilir senaryo insanlara. Bir şey yapamadılar belki, ısınamadılar, alışacaklardır. Ayrıca ben kimseyi kaybetmedim. Bütün fanlarım duruyor yerinde.
Hmm. Ama o fanlar oturup dizini izlemezse işler kötü. Ön teker nereye, arka teker oraya. Anneni işlerinden uzaklaştırıp yanlış proje seçtin. Ama hiçbir şey için geç değil. Anayım ben, ana. Kovsan da gelirim. Hadi gel. Sarılalım, barışalım ve kariyerini tamire başlayalım. Ay ben şu işlerin bir başına geçeyim. Bak sen gör o zaman.
Annem, e, anneciğim. Bu bir anne oğul sarılmasıydı. İşlerin başına sonsuza kadar geçmeyeceksin. Ben kendi işimi kendim hallederim. Tamam? Çok sağ ol.
Tolga sen ciddi misin?
Çok ciddiyim anne, bayağı ciddiyim.
Bak, geldiğim gibi gidiyorum. Ama şunu unutma. Batıyorsun.
Vallahi artık abini buradan bırakmaları zor. Yani yarın mahkemeye hem kayınbiraderine saldırmaktan hem de karakolda olay çıkarmaktan çıkacak.
Anne. Ay avukat.
Yine de kayınbirader şikayetini geri alırsa çok iyi olur.
Çek çek. Nazlı açmıyor telefonu. E, komşulara sordum, mahalleye de gitmemiş.
Ay anne nereye gidecek? Ha? Dolanıyordur o bir yerlerde.
Handan o size benzemez yalnız. İçli çocuktur Nazlı. Canına kıyacak diye korkuyorum yavrum.
Gerçekten çok iyi tanıyorsun çocuklarını.
Nerede o zaman?
Ay ben bulurum onu, sen merak etme.
Bul.
Sen şimdi şu dünürlere bir git bakalım, şikayetlerini geri alsınlar, bir konuş. Enişte sen de şu çarptığın adamla bir konuşsana.
Heh. Niye?
Ne demek niye? Ya dedin ya kasko faiziyle parayı bizden geri alır diye. Bir konuş bakalım, belki başka türlü çözeriz.
Ha. Ya aramayayım şimdi. Adam zaten ters. Benim de ters anıma gelir. Uğraşmayayım ben şimdi onunla.
Tamam ver şu adamın numarasını sen.
Ya şimdi sen de uğraşma, senin de canını sıkar. Hiç boş ver ya ben.
Enişte ver.
Versene oğlum.
Ah şu.
Biz o güzel evlerde hiçbir zaman oturamayacağız. Kuğu gibi süzülen teknelere hiçbir zaman binemeyeceğiz biliyorsun değil mi abla?
İyiymişim kızım ben. Bayağı yetenekliymişim yani.
Kim söyledi bunu? Arabanın sigorta parasını verdiğin oyuncu koçun söyledi.
Abarttığımı düşünüyorsun Asya ama bak. Bu adam öyle diğerleri gibi değil, öyle sahtekar bir adam değil yani. Bana ne dedi biliyor musun? Eğer yeterince istersen ve azimli olursan başaramayacağın hiçbir şey yok dedi. Böyle dedi bana.
E, konservatuarlar neden var o zaman abla? Sadece istekle ve azimle oluyorsa bu iş.
Geliştirdim diyorum sana kendimi. Hem o konservatuvarların hepsi ünlü mü? Ya da ünlü olanların hepsi konservatuvarlı mı? Düşün Allah aşkına.
Ya hepsini geçtim. O lafı abime nasıl ettin ya? Kızım çocukluğundan beri çalışıp bize bakıyor o.
Asya, ben bir gün çok ünlü olup o güzel evlerin içinde olacağım. Bunun için yaşıyorum ben. Bu olmazsa ben de olmam. Bunun için de kimi kırmam gerekiyorsa kırarım.
Şu an buradasın ama abla. Ödemediğin sigorta parası yüzünden de başımıza çok büyük bir bela açtın. Bunu nasıl çözeceğiz? Bak çok merak ettiler seni. Telefonlarını da kapamışsın. Hadi kalk artık, hadi.
Ee, tabii. Gideyim de canımı okusun abim.
Kızım karakolda o. Şu şöhret planlarına bir süre ara verip biraz aileni düşünür müsün lütfen?
Of! Tamam.
Hadi kalk. Benim bir işim var, sonra geleceğim tamam mı? Sen git. Hadi görüşürüz.
Of. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Rezervasyonunuz var mıydı acaba?
Ha, e, yok ben Selçuk Bey için gelmiştim. Kaza için derseniz.
Buyurun lütfen beni takip edin. Sizi biraz burada bekleteceğim.
Tamam.
Kusura bakmayın Selçuk Bey ama kazayla ilgili görüşmeye gelmişler.
Merhaba, hoş geldiniz. Selçuk.
Merhaba Asya.
Memnun oldum, buyurun. Çok zor bir gün geçiriyorum, hiç havamda değilim, buyurun.
Ha, şey, ben çok vaktinizi almayayım o zaman. Ee, şey, siz kaskoyu devreye sokunca onlar da parayı bizden talep edeceklermiş. Ama bizim bu kadar paramız yok. Yani bulmamız da imkansız gibi bir şey.
Yani hanımefendi siz şimdi benim karşıma geçip böyle oturdunuz da sabahki arkadaşın ruh hali bambaşkaydı.
Yanlış bir şey yaptıysa onun adına sizden çok özür dilerim.
Yanlış bir şey değil, birkaç şey yaptı. Ya arabamı çektim, sağ telefonla konuşuyorum. Geldi vurdu arkadan. Üstelik yanında bir kadın vardı, ona kibar davrandım. Bunu zayıflık olarak algıladı, üstüme yürüdü, olay çıkardı.
Ee, bir, bir dakika, e, emin misiniz? Bir yanlış anlaşılma olmasın çünkü serviste yalnızım demişti.
Hayır, yanında bir kadın vardı, hatta etine dolgun bir hanımefendiydi.
Enişte, ah.
Enişteniz miydi?
Maalesef.
Yanındaki kadın da ablanız değildi sanırım.
Yok. Ee, bakın Selçuk Bey, ben eniştemin yaptığı densizliği burada öğrendim. Yani bunu istemek çok zor biliyorum ama... E, eğer siz kaskoyu devreye sokmazsanız, kendiniz öderseniz bize taksitle öderiz. Ben bunu söylemek için geldim buraya.
Yani siz şimdi eniştenizin yaptığı hatanın cezasını ben çekeyim istiyorsunuz öyle mi?
Yani çok acayip bir istek farkındayım ama inanın elimden başka bir şey gelmiyor Selçuk Bey.
Bir saat önce servisten aradılar. seksen bin lira hasar var. Kaç taksitle ödeyeceksiniz? Ne iş yapıyorsunuz?
Ben tezgahtarım. Yani asgari ücret alıyorum açıkçası. Şey yaparım ben aylığımın e, hepsini verince abimin de kazancının çoğunu biz biz taksitle öderiz.
Tamam hanımefendi, borcunuz yok.
Efendim?
Ben kaskoyu kullanmayacağım. Kimse sizden para istemeyecek. Ben de para istemiyorum. Dolayısıyla bir borcunuz yok, tamam mı?
Yok Selçuk Bey, ben siz beni yanlış anladınız. Ee, biz taksitle şey yaparız. Ben, ben bunu kabul edemem.
Hanımefendi, ben zaten sizin sözünüze güvendiğim için bu kararı veriyorum. O enişteniz istemiş olsaydı sonuna kadar alırdım paramı. Ama sizi daha fazla üzmek istemiyorum.
Selçuk Bey, çok mahcup oluyorum. Ben bunu kabul edemem. Zaten abim de asla kabul etmez. Yani
Tamam. O zaman paranız olduğu zaman bana verirsiniz, olur mu? Benim bir acelem yok.
Kusura bakmayın, benim çok sinirlerim bozuldu. Sabahtan beri her şey üst üste geliyor.
Tamam, lütfen ağlamayın. Lütfen bakın, hayatta böyle şeyler olabilir. Lütfen.
Selçuk Bey, yani ne diyebilirim bilmiyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok mahcup oldum.
Şöyle yapalım, siz daha fazla yormayalım isterseniz. Ama benim küçük bir şartım var. Bakar mısın?
Buyurun Selçuk Bey.
Hanımefendiye yeni tadım menümüzü deneteceğiz. Kendisi benim misafirim, ilgilenin.
Tabii efendim.
Selçuk Bey hiç gerek yok. Ben zaten eve gideyim. Akşam da oluyor. Ee, evden de beklerler.
Benim tek şartım bu. Başka türlü olmasın. Hem bir sakinleşmiş de olursunuz. Daha iyi olur. Çok memnun oldum tekrar.
Ben de çok memnun oldum.
İyi akşamlar.
Teşekkür.
Buyurun efendim.
Şimdi ben çok bir şey almayayım. Şu bir iki bir şey yiyip gideceğim, tamam.
Tamam efendim.
Zahmet etmeyin. Teşekkürler.